Online satış mağazası Beard Market, Chico TV Türk kanalları ve GSL Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 10 Kasım Çarşamba. A380 yeniden Avustralya semalarında. Dünyanın diğer ucunda 600 gün geçiren ünlü A380T uçağı Sydney semalarına geri döndü. En büyük yolcu uçaklarından birisi olan Qantas A380 uzun bekleyişlerin ardından Salı günü Avustralya'ya iniş yaptı. Qantas'ın kurucularına ithafen Hudson Fash ismini alan ilk A380 modeli olan VH-OQB isimli uçak 15 sularında Sydney Havalimanı'na iniş yaptı. Neredeyse 2 yıl boyunca Kaliforniya'nın çöllerinde diğer uçaklarla birlikte bir hangarda kalan A380, Almanya'nın Dresden kentine bakım için gönderildikten sonra QF 6023 uçuş koduyla Avustralya semalarına kavuştu. Qantas Yönetim Kurulu Başkanı Alan Joyce, bunun hem firma hem de Avustralya için özel bir gün olduğunu ve havayolunun amiral gemisi olarak nitelendirilen uçağın Sydney'e dönüşünü görmenin kendilerini çok duygulandırdığını söyledi. Morrison, elektrikli araçlar için zorlama bir politikaya gerek yok. Başbakan Scott Morrison, Avustralyalıları elektrikli araç edinmeye zorlamayacağını, ancak sürücüleri elektrikli alternatifleri düşünmeye ikna etmek için altyapıya yatırım yapılacağını söyledi. Melbourne'ün güneybatısı Altona'daki Toyota Hidrojen Merkezi'nde konuşan Morrison, hükümetin insanların evlerine kadar ulaştırmak üzere yaklaşık 50 bin şarj istasyonunu finanse etmek için özel sektörle ortaklıklar içeren geleceğin yakıtları stratejisini açıkladı. Morrison yaptığı açıklamalarda halkımıza ne satın alacaklarını, ne kullanacaklarını ya da nereye araba kullanmayacaklarını söylemek gibi bir düşüncemiz yok. Çünkü vatandaşlarımızın hayatlarını nasıl yaşayacaklarını söylemek ve yaşam tarzlarına müdahale etmek bizim görevimiz değildir. Elektrikli araçlara yönlendirmek için yakıt fiyatlarını artırmayı da hedeflemiyoruz. Bu şekilde bir düşünce içinde değiliz ifadelerini kullandı. Avustralya'nın doğu kıyıları için sel uyarısı. New South Wales'in bazı bölgeleri için önümüzdeki 3 gün içinde bir aylık yağış beklenirken, Avustralya'nın doğu kıyısı sakinleri kötü hava koşullarına hazırlanmaları konusunda uyarıldı. Queensland, New South Wales ve Victoria'nın bazı bölgeleri için sel uyarıları yapılırken haftanın geri kalanında şiddetli yağmur ve gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Meteoroloji Bürosu, Queensland ve New South Wales sakinlerini günlük 150 mm veya daha fazla yağış beklendiği için sel baskınına hazırlanmaya çağırdı. Batı Queensland'in Kasım ayındaki normal seyrinden 3 kat fazla yağış alması da tahminler arasında. TikTok'un gençler arasındaki popülerliği yükseliyor. Sosyal medya uygulaması TikTok, genç Avustralyalı nüfusun Instagram uygulamasında bir zamanlar olduğundan çok daha az zaman harcamayı seçmesiyle küresel popülerlik listelerinin zirvesinde yer almayı başardı ve Ekim ayında dünyanın en çok indirilen uygulaması olmayı başardı.
Sensor Tower'ın Store Intelligence platform verilerine göre Çin video paylaşım platformu 10 aydan uzun bir süredir en çok indirilen oyun dışı uygulama olurken Instagram da Ekim ayında ikinci sıraya düştü. Kelly'nin aracı Cleo Smith soruşturmasının merkezinde. 4 yaşındaki Chloe Smith'in kaçırılmasını araştırmakla görevli polis ekibi, odaklarını Chloe'yi kaçırdığı iddia edilen Terence Kelly'nin garaj yoluna park edilmiş aracına yöneltti. Adli tıp memurları 18 gündür kayıp olan Cleo'nun çarşamba sabahı erken saatlerde kurtarıldığı andan beri Terence Kelly'nin Carnarvon'daki evinde incelemelerde bulunuyor. Cleo'nun kurtarılmasına dahil olan kilit isimlerden birisi olan dedektif kıdemli çavuş Cameron Blaine, olay yerindeki memurlarla konuşmak için salı günü eve döndü ve soruşturma hakkında herhangi bir yorumda bulunmadı. Güncel döviz kuru ise şöyle. Bir Avustralya doları 7 lira 19 kuruştan, 74 Amerikan sentinden ve 64 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 20, Sydney 25, Melbourne 15, Adelaide 20, Brisbane 28, Perth 23, Darwin 34, Hobart 14 derece olması bekleniyor. İzlediğiniz bu haberler hakkında daha fazla detaya gün içinde web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.